Merhaba arkadaşlar. Deus 2 cihazımız malum Türkiye'ye yeni geldi, yeni çıktı. Cihazımızın update güncelleme V6 yani 006 programı XP Metal Dedektör tarafından açıklandı. Şimdi güncellememiz nasıl yapılır, program nasıl yüklenir size onu göstereceğim. Sen şöyle gel, sana zahmet. Google'dan XP Metal Dedektör sitesine girdikten sonra burada gördüğünüz gibi Deus 2 V06 TR yazılıma indirmek için tıklıyoruz. Dosyamız sol altta gördüğünüz gibi şu an iniyor. Evet, dosyamız indikten sonra Update Deus 2 Setup diye bir yazılım çıkıyor. Buradan bunu çift tıklayıp çalıştırmaya izin ver, evet diyoruz. Evet bölümünü seçtikten sonra buradan size dil seçeneği soruyor. Hangi dilde kullanıyorsanız buradan dil seçeneğini seçerek programı yükleyebiliyorsunuz. Biz Türkçe kullandığımız için Türkçeyi seçiyoruz ve tamama basıyoruz. Burada anlaşmayı kabul ediyorum seçeneğini tıkladıktan sonra ileriye, sonraki programa devam diyoruz. Tekrar devam diyoruz. Sonra kur diyoruz. Sonraki diyoruz. Şimdi bitti simgesi geldikten sonra bittiği tıkladıktan sonra bu sayfalarla işimiz yok. Bunları kapatıyoruz. Zaten masa üstünde de şurada görüyorsunuz XP Deus 2 yazılım olarak çıktı. Buradan çift tıklayıp programın içerisine girdikten sonra buradan yüklemek istediğimiz yazılımı seçiyoruz. 06. Sonra Deus 2'mizi update kablosunu bilgisayara bağladıktan sonra şarj kablosunu buradan cihazımızı çalıştırıyoruz. Şu an sesi dışarı vereyim mi diye soruyor zaten. Ben gürültü yapmasın diye buradan kulaklığı seçtim. Sonra buradan option ayarlara girdikten sonra ayarlar bölümüne geliyoruz. Setting bölümüne tekrar select diyoruz. Burada aşağı oka basaraktan iniyorum. Profil gördüğünüz gibi update diyor. Update yazılım yapmak istiyor musunuz diyor. Yes diyorum. Buradan da Go, bilgisayardan da Go seçeneğini yani ileri seçeneğini tıkladıktan sonra şu an Deus 2'miz yazılım güncellemesini yapıyor.
Hem ekrandan hem de bilgisayardan zaten yüklemeyi takip edebiliyoruz. Şu anda %100 yaptı. Burada da zaten yaptığını söyledi. Buradan geri tuşuyla çıkarak buradan yazılım düğmemizi bilgisayardan kapatıyoruz. Şu an güncellememiz tamamlandı. Deus'umuz şu an burada sağ altta, sol altta yazacak zaten V6 olarak program yüklenmiş bir şekilde çıktı. Buradan yine ben yine şuradan şeyi seçeyim. Ses çıkarmasın, gürültü yapmasın. Ofis ortamında olduğumuz için, elektrik ortamında olduğu için şuradan Option, Setting, dil seçeneğine gelip buradan tekrar TR'yi seçip geri diyorum. Şu an zaten TR'ye döndü. Çok teşekkürler arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Hayırlı günler dilerim.